Şimdi size çok önemli bir haber vermem gerekiyor. Çünkü kaçırmamanız gereken müthiş fırsatlar var. Şans Cepte kampanyası şimdi birbirinden muhteşem ödüller dağıtıyor. Şans yazıp elli altı altmış altıya gönderen katılımcılar bir B M W veya bir Vespa Scooter veya bir iPhone dörde sahip olma şansı yakalıyor. elli altı altmış altıya şans yazarak Akazoo'dan satın aldığınız puanlarla beş çekiliş hakkı birden elde edecek ve hayallerinize kavuşacaksınız. Siz de şans yazın, elli altı altmış altıya gönderin, bu harika ödüllerden birini kazanma şansı elde edin. Bir kişiye rüya gibi iki bin on iki model B M W üç on altı. beş kişiye havalı mı havalı Vespa Scooter. Bitmedi. altmış iki kişi de herkesin hayali bir cep telefonu kazanıyor. iPhone dört. Hemen şimdi siz de şans yazıp elli altı altmış altıya gönderin. Bu muhteşem ödüllerden birini kazanma şansı yakalayın. Artık şans cepte.